Peki, melatonin kanser tedavisine nasıl yardımcı oluyor? Bildiğim kadarıyla gece vardiyasındaki hemşireler ve uçuş görevlisi kadınlar üzerinde yapılan bazı çalışmalarda bu kişilerin gündüz çalışanlara göre daha fazla meme kanserine yakalandığı görülüyor. Bu melatoninin eksikliğiyle de ilişkilendiriliyor.
Evet, araştırmalarda melatoninin birçok kanseri engellediği gösterilmiştir. Hatta kemoterapi ve radyoterapi ile birlikte melatonin kullanımı üzerine yapılan çalışmalar var ve bu kombinasyonun gerçekten büyük bir fayda sağladığı görülüyor. Aslında bahsettiğimiz gibi östrojenle modüle edilen her kanser türü kesinlikle en belirgin faydayı sağlayan bir durum olarak öne çıkıyor. Yani bu durum meme kanseri ve prostat kanseri için geçerli. Bu iki kanser türü üzerine yapılan araştırmalar o kadar güçlü ki gerçekten etkileyici sonuçlar ortaya çıkıyor. Bence onkologların hastalarına bu tür yüksek dozda melatonin kullanmalarını önermemesi bir mesleki hatadır. Bu bana gerçekten delilik gibi geliyor. Aslında çoğu zaman hastalarımızı tedavi etmeye başladığımızda ne kadar faydalı bir şey önersek de hastalar doktorlarına gittiğinde doktorları onlara sadece kemoterapi almalarını söylüyor. Çünkü doktorlar tedaviyi çok dar bir çerçevede tutmaya çalışıyorlar, en az değişkenle. Bu da bilimsel bir yaklaşım olarak kabul ediliyor.